Merhabalar. Herkese iyi haftalar diliyorum. Bu hafta yeni yılın ilk haftası olacak. Yeni yılın ilk gününe de emtialarda, özellikle kıymetli madenlerde yükselişle başlıyoruz. Bunun en büyük sebebi de özellikle koronavirüs endişeleriyle beraber birçok ekonomi kapanma noktasına gelmişti. Bunun bir miktar daha uzayabileceği endişeleri var. Bu dün gelen açıklamalar önemliydi. Özellikle İngiltere başta olmak üzere bu mutasyona uğramış virüs nedeniyle etkilerin hızlı olduğu piyasada, bu nedenle de bulaşmasının hızlı olduğu konuşuluyor. Bu nedenle de kapamaların bir miktar daha uzatabileceği beklentileri var, endişeleri var. Bu da özellikle kıymetli madenlerde yukarı yönlü alış olarak kullanılıyor. Ons altın, gümüş, platin, paladyum, bunların hepsinde yükselişler görüyoruz ki beklentilerimize paralel gümüşteki yükseliş ve platindeki yükseliş diğer kıymetli madenlere göre, diğer emtialara göre bir miktar daha yukarıda gerçekleşiyor. Bu da bütün sene boyunca da böyle kalacağı beklentisi var benim. Özellikle gümüş ve platinin bu sene bir miktar daha öne çıkabileceğini düşünüyorum. Şimdi isterseniz ons altın ile başlayalım. Ons altında bin dokuz yüz seviyesi önemliydi. bin dokuz yüz seviyesinin üzerinde burada görüyorsunuz birkaç defa denemesine rağmen bu seviyenin üzerinde geçememişti. Fakat son gelen haberlerle beraber bin dokuz yüz seviyesi yatay direnci geçildi. Hem de burası aynı zamanda düşen trendti. E, düşen trendin de üstüne attı ve hızlı bir yükseliş gösterdi. Ve siyah kanalımızın içerisine geldi ki bu seviye gümüşte zaten görülmüştü ama ons altında görülmemişti. Şimdi burada bin dokuz yüz on yedi seviyesi önemli, biliyorsunuz bunun hep önemini vurguluyorum. Bunun üstünde aşağıda bin dokuz yüz on, yukarıda da bin dokuz yüz otuz bandı vardı. Bu band aralığı direnç olarak gözüküyordu. Yani burada seviyenin ne kadar önemli olduğunu görmek isterseniz bakın kaç defa bin dokuz yüz on yedi seviyesine gelmiş. on otuz bandı, on otuz bandı görüyorsunuz. Altına sarkmalar yapıyor. Bu kana, bu band içerisinde aşağı yukarı oynamalar yapıyor ama e, hep burasını kullanıyor. Burayı kırdığı zaman hızlı bir düşüş gösteriyor. Tekrar yukarı gidiyor, geçemiyor, geçemiyor ve tekrar aşağıya geliyor. Tekrar deniyor ve gene aynı kanalın içerisine geldik. Bu seviye bu anlamda e, önemli. Aynı zamanda burada küçük bir e, yükselen trend de var. Bakın burası da nerelerden gelen bir trend. Hep tepeler üzerinde geçmiş. Yani çalışan bir kanal. Bu kanala kadar geldik. Yani bu kanal neresi oluyor? Günlük olarak bakacak olursak bu kanal yaklaşık bin dokuz yüz yirmilerden geçiyor. Bunun üstüne e, atsa bile bin dokuz yüz otuz belki otuz bir seviyeleri görülebilir ama buraların güçlü direnç olduğunun altını çizmekte fayda var. Yani bu seviyelerin Hemen geçilebilir mi? Ee, söylemesi zor. Ee, çünkü şu anda piyasa e, risk fiyatlamasını yapmakta tekrardan. Bu risk fiyatlamasıyla birlikte geçilebilir ama bu bölgeler güçlü dirençler, zaten bu seviyelerin üzerine çıktığını e, gördüğümüz zaman artık şu bandın gerçekleşeceğini söyleyebiliriz. Yani bin dokuz yüz yetmişlere kadar bir yükseliş o zaman e, olası oluyor. Şurada bir tepe daha var bin dokuz yüz altmış altı ama asıl kanalın ben e, burası olduğunu düşünüyorum. Çünkü burası geçip üç gün üstünde kalmayı başaramamıştı. O yüzden reel bir e, direnç olarak söyleyemiyorum burayı. Ama asıl önemli direncin bu seviyeler olduğunu ve bu, bu bin dokuz yüz otuz seviyesinin üzerinde kalıcılık sağladıktan sonraki üç gün bir kapanışı görelim. Eğer bin dokuz yüz otuz üzerinde üç günlük bir kapanış yapabilirse artık tekrardan üst banda çıktığını söyleyebiliriz. Ama şimdilik hala direnç bölgesinde bu seviyeyi geçmeye çalışacak. Geçemezse tekrar yatay kanalın içerisinde hareketine devam edecektir diye düşünüyorum. Gümüşe bakacak olursak gümüşteki tablo bir miktar daha e, net. Burada altında, ons altında bahsettiğimiz bir üst kanala geçilmiş durumda şu anda. Bakalım burada kal-, kalıcılık olabilecek mi onu görüyor olacağız e, gümüşte de. Burada da bu seviyenin üstüne çıkıldığı zaman yirmi yedi buçuk seviyesi var. Burası hem Fibonacci seviyesi hem de yatay e, direnç seviyesi. E, bakalım buraya geldiği zaman buranın üstünde e, buradan geçmeyi başarabilecek mi? E, bu kanalın asıl e, üst tepesi ise yirmi dokuz seviyesi. Yani yaklaşık olarak bir önceki tepenin olduğu seviyeler. Bu seviyeye kadar bir yükseliş olması da burada e, mümkün. Yani yirmi altı, yirmi üç, yirmi dokuz bandının içerisinde kalıcılık olacak mı olmayacak mı ona bakıyor e, olacağız. Ama genel olarak baktığımız zaman hem gümüşte olsun hem ons altında olsun bir üst kanala çıkma e, çabaları olduğunu görüyoruz. Yani yeni yıla bir miktar kıymetli madenler e, bu sene bizim yılımız e, der gibi başladılar. Platine bakacak olursak da platin biliyorsunuz gümüş ve gümüşle beraber benim önüme aldığım emtialardan bir tanesiydi. Bunun en büyük nedeni de seneler boyunca devam eden yatay kanalın hem temel anlamda hem de teknik anlamda kırılmış olmasıydı. Neden peki hem temel hem de teknik anlamda diyecek olursak, özellikle senelerden beri platin arzında fazlalık vardı. Yani üretim fazlası vardı platin piyasasında. Bu nedenle de fiyatlar yatay bir kanal içerisindeydi. Sürekli bir satış baskısı durumu vardı. Fakat bu sene açıklanan tahmin raporu ile beraber, özellikle yılın son çeyreğinde açıklanan tahmin raporu ile beraber platin piyasasında artık üretim açığı olduğu, üretim açığı olacağı beklentisi oluştu. Bu da fiyatlamaları yukarı doğru çekti ki iki bin beşten iki bin on beşten beri gelen yatay kanal yukarı doğru kırıldı böylece. bin on yedi seviyesinin üzerinde kalındı. Şimdi bin yetmiş yedi seviyesinin üzerine çıkıyor. Bu da platinde gelece-, geleceğe yönelik fiyatlamaların daha da e, olumlu olmasına yol açıyor. bin yetmiş yedi seviyesinin üzerine geçilmesi önemliydi. Ben bu seviyeyi önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu görüyorsunuz artık şu bin, bin seviyesi geçildikten sonra bin yetmiş yedi de yukarı geçildikten sonra artık hedef bin yüz seksen bir oluyor. bin yüz seksen birin üstünde ise ben artık yeni zirve seviyesine doğru yükselişine devam edeceğini düşünüyorum ki bu süreç hızlı da olabilir. Geçtiğimiz sene içerisinde iki bin yirmi senesi içerisinde gümüşün yatay kanaldan çıktıktan sonraki hareketlerine bak bakalım isterseniz. Tekrar bir hatırlatalım. Görüyorsunuz şurada yatay bir kanal vardı. Yatay bir kanalın içerisinden çıktıktan sonra şuradan sonraki hareketlere bakın. Yani şurası bir miktar bin seviyesi ile karşılaştırılabilir burası platindeki. Burası da bin yetmiş yedi seviyesiyle karşılaştırılabilir. Görüyorsunuz yani bu seviyeleri geçtikten sonraki yükselişin ne kadar hızlı olduğuna. Platinde tabii aynı olacak demiyorum ama e, en azından burada da bir yükselen trend var. E, benzerlik gösteriyor. E, temel veriler de şu anda destekler nitelikte. Bakalım hareketler ne kadar e, benzer olacak önümüzdeki dönemde. Paladyum'a bakacak olursak paladyum da yükselişine devam ediyor. E, yatay kanal içerisinde e, paladyum kıymetli madenler içerisinde bir miktar daha e, ağır abidir. O yüzden yükselişler bir miktar daha, hareketler bir miktar daha yavaş olur. Ama yükselen kanal içerisindeki hareketine devam ediyor. Burada da bir e, olumsuzluk yok. Buradaki benim en büyük endişem görüyorsunuz. Yükselen tepeler vardı fakat son dönemde alçalan tepeler olmaya başlamıştı. Bu benim için bir miktar e, endişe vericiydi. E, teknik anlamda endişe vericiydi. Temel anlamda bir sıkıntı yok hala paladyumda. Hala üretim açığı devam ediyor. Hala beklentiler pozitif. Ama teknik anlamda şu tepelerin azalıyor olması artık bir yukarı atma e, ihtiyacını beraberinde getiriyordu ki bunu da zaten geçtiğimiz hafta yaptı. Yılın ilk gününde de e, yükseliş devam ediyor. E, pozitiflik e, devam etmekte. Çok da fazla söylenecek bir şey yok bu anlamda. Şimdi baktığımız zaman e, bu sene içerisinde e, kıymetli madenlerin varlık fiyatlarının e, yukarı yükselişe devam edeceğini zaten konuşmuştuk. E, bu yüksek ilk günde de yükselişle başladı. Peki petrol fiyatlarında ne olacak? Petrol fiyatları e, daha çok taşımacılık sektörüyle e, paralel hareket edecektir. Bunun en büyük sebebi de petrol talebinin yüzde elliden fazlası halen taşımacılık sektöründen geliyor. Taşımacılık sektörünün e, önümüzdeki dönemde e, hareketli olacağı, e, ekonomilerin açılacağı beklentisi, yeni aşı haberleri bu noktada olumlu fiyatlamaların devam etmesine yol açıyor hala. İran'da, İran-Amerika arasında bir son dönemde bir gerginlik var. Bunlar petrol fiyatları üzerinde satış baskısı oluşturabilir mi? Belki bir miktar etkisi olabilir ama e, savaş endişeleri çıkmadan ben yani petrol arzı nedeniyle e, çok fazla sıkıntı olmayacaktır e, piyasada ama tabii savaş çıkacak olması Her zaman için piyasalar içerisinde sıkıntı ki özellikle Orta Doğu'da bir e, savaş çevresinde bulunan pek çok petrol rezervi nedeniyle önemli. Bu da petrol fiyatlarında yukarı yönlü e, fiyatlamalara neden olabilir. E, bu anlamda e, bu haberlere de dikkat etmekte fayda var. E, teknik olarak bakacak olursak hemen görüyorsunuz tekrar zirve, zirve seviyelerini test ediyor burada. E, bu, bu seviyelerin üzerinde e, kalmayı e, deneyecek. Yaklaşık bu da elli iki elli seviyelerinden, elli iki kırk altı seviyelerinden geçiyor. Bugün denedi. Burayı geçmeye çalışıyor. E, zaten destek noktasının elli seviyeleri olduğunu belirtmiştik. E, yükseliş gayet e, net bir şekilde devam ediyor. Zaten eğer bakacak olursanız hem petrol hisseleri hem de taşımacılık sektörü hisselerinde de paralel bir e, seyir var burada. Aynı benzer görüntü var. Yukarı yönlü fiyatlamalar devam ediyor. Ama nereye kadar devam edebilir bu? Ee, yaklaşık elli dokuz elli seviyelerine kadar bir yükseliş olması e, olası gözükmekte. Yatay direnci ise yaklaşık elli altı yetmiş iki seviyelerinden geçiyor. Burada tepe seviyesi önemli. Tepe seviyesi geçilecek mi? Yani elli iki ellinin üzerinde kalınacak mı, kalınmayacak mı? Önemli. Bu seviyenin üzerinde kalırsa yükselişin devam edebileceği beklentisi var. Ama genel olarak bugünkü fiyatlamalara baktığımız zaman şu anda bugüne haftaya olumlu başladı ama tabii şunu, şu habere dikkat etmek lazım. Yani ekonomilerin bir miktar daha kapanabileceği haberleri var, endişeleri var, kapatalım mı tartışmaları var. Eğer böyle bir şey olursa, yani petrol piyasası şunu görürse önümüzdeki altı ay içerisinde ekonomilerin açılma riski olmaya başladığı zaman burada negatif fiyatlamaların oluşmaya başlamasını görebiliriz petrol fiyatlarında da. Aksi takdirde hafif yatay yukarı yükselişi yavaş yavaş devam edecektir diye düşünüyorum. Genel olarak bu senenin varlık fiyatları açısından olumlu geçeceğini zaten konuşmuştuk. Bunu ilk, ilk <laughs> haftanın ilk işlem gününde de böyle olacağına yönelik izlenimler uyandırıyor. Genel olarak şuna dikkat etmekte fayda var. Dolar endeksi düşük kalmaya devam edecek mi, etmeyecek mi? Sonrasında enflasyon faiz oranları önemli olacak. Fiyatlamaları açısından yüksek likidite devam ediyor mu? Düşük faiz ortamı devam ediyor mu? Bunları ta- takip ediyor olacağız. Şu ana kadar bir bozulma yok. Ama bununla beraber e, bununla beraber e, bozulma olmamasıyla beraber e, gelecekte neler olabilir? E, tabii soru işareti. Burada bir değişme olursa göre onu da bakmakta fayda var. Şimdi dolar endeksini bu anlamda konuşmak önemli. seksen dokuz yetmiş iki seviyesi bu anlamda öne çıkıyor. Baktığımız zaman aşağıda e, en son e, gördüğü, en düşük gördüğü seviyede yaklaşık seksen dokuz elli seviyeli, seksen dokuz elli bir seviyeleriydi. Yani şuraya gelip deneyip geri dönüp tekrar burayı deneyip ama altında kapatmayıp üstüne çıkmış olması acaba buralarda bir e, yeni bir tepki için Hareket hazırlıyor olabilir mi sorusunu da beraberinde getiriyor. Yatırımcıların bu anlamda dolar endeksine dikkat etmesinde fayda olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki dönemde özellikle varlık fiyatları için, varlık fiyatları için en büyük fiyat parametrelerden bir tanesi dolar endeksi olacak diye düşünüyorum. Özellikle anlık sert düzeltmeler olabilir. Bu da piyasalarda sert satışları beraberinde getirebilir. Ons altın ve gümüşte ve kıymetli madenlerde peki ne olur? Özellikle varlık fiyatlarına bu anlamda dikkat et, dikkatinizi çek, çekmek isterim. Özellikle borsalarda yüzde dörtlük, yüzde beşlik bunun üzerinde sert düşüşler olduğu zaman kıymetli madenler tarafında da sert satışları görebiliriz. Neden görebiliriz? Çünkü bu anlamda eğer borsalarda sert satış olduğu zaman risk algısı artıyor demektir. Risk algısı artıyorsa dolar endeksinde bir yükseliş yaşanır. Dolar endeksinde bir yükseliş yaşandığı zaman kıymetli madenlerde de miktar satışı beraberinde getirebilir. Bununla beraber borsalarda sert satışlar olduğu zaman özellikle likidite ihtiyacında hızlı bir artış yaşanır. Bu da e, likit olan, likit varlıklar olan altın, gümüş gibi kıymetli madenlerde de satışını beraberinde getirir. Bunun et, bunun etkilerini daha önce e, pandemi krizi esnasında görmüştük. Daha önceki krizlerde de görmüştük. O yüzden yatırımcıların bu anlamda o sert satışlar olduğu zaman bir miktar eğer yakalandılarsa e, dikkatli olmalarında, temkinli olmalarında fayda var. Çünkü bunun arkasından e, ons kıymetli madenlerde tekrar yükseliş trendinin başladığını görüyoruz. Herkese bol kazançlı güzel bir hafta olmasını dilerim. Tekrar görüşmek dileğiyle.